Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenek serbest bırakıldığında ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 76 Newton oluyor. Buna göre M kütlesi kaç kilogramdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu ipteki gerilme kuvveti 76 Newtonsa bunun da ağırlığı aşağı yönde ise 80 Newton şiddetinde ise bu cisme etkiyen net kuvvetten dolayı bu cisim aşağı yönde hareket edecek. Bu bir sistem olduğu için sistemdeki cisimlerden bir tanesi bu şekilde aşağı yönde hareket ediyorsa diğerini sağa doğru buradaki M kütlesini de yukarı yönde hareket ettiriyor olması lazım. Çünkü sistemin ivmesi cisimlerin ivmelerine eşit büyüklükte olması gerekiyor. Yani bir yönde hareket varsa diğerleri ters yönde gidemez. Çünkü tek bir iple birbirlerine bağlanmış. Ondan dolayı da arkadaşlar bu cismin ivmesini bulalım. Çünkü her birisinin ivmesi sistemin ivmesine eşit şiddetli olmuş oluyor. O zaman 8 kilogramlık cisme etkileyen net kuvvet lokalde F eşittir M çarpı A yazıyorum. F net eşittir M çarpı A prensibine göre 80 eksi 76 o da eşittir M çarpı A 8A. Buradan 4 eşittir 8A dediğimizde A'yı arkadaşlar yarım metre bölü saniye kare şiddetinde bir ivme olarak bulmuş olduk. Sistemin de ivmesi yarım olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar baktığımızda sürtünme önemsizmiş. Bunun ağırlığı yerin merkezine doğru mg, G'miz de 10 olduğu için 10 m'lik bir kütlemiz var. O zaman sisteme toplamda bakarsak sisteme etkiyen net kuvvet eşittir M toplam çarpı A dediğimizde bu yönde 80 var, tersi yönde 10 M var. Bunun ağırlığının bir etkisi yok mu öğretmenim? Yok. Zemine bir etkisi var burada. Yani harekete bir etkisi yok. Zemin bunu ters yöndeki tepki kuvvetiyle dengeliyor. O zaman 80 eksi 10M net kuvvettir. 80 eksi 10M net kuvvetimiz M toplam çarpı A. 8 artı 5 13, 13 artı M 13 artı M çarpı A diyoruz. A'mız da arkadaşlar yarımmış. Buraya 1 bölü 2 yazdığımızda şimdi burayı 2 ile çarpıyorum. 160 eksi 20 tane M eşittir 13 artı M çıkmış oldu. Hop bunu buraya atarsak 33 tane M eşittir. 33 M yok 21 M arkadaşlar burası. Şurayı yanlış yaptım. 21 M bunu da buraya attığımızda 13 çıkarırsak 147 çıkmış oldu. O halde 147'yi 21'e böldüğümüzde 7 çıkar. M eşittir 7 kilogramlık bir değere sahipmiş deriz. Cevabımız E seçeneği olmalı diyeceğiz. Yatay zeminde bulunan M, 2M, 4M kütleli KLM cisimleri 2F, F ve F büyüklüğündeki kuvvetler etki ediyor. Cisimler kuvvet etkisindeyken L sabit hızla hareket ederken K durmakta, M düzgün hızlanmaktadır.
Buna göre cisimlere etki eden sürtünme kuvvetleri FK, FL, FM arasındaki büyüklük ilişkisi nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar L cismi sabit hızla hareket ediyorsa cismin sabit hızla hareket etmesi için cisme etkiyen net kuvvetin sıfır olması lazım. O halde L cismine etkiyen net kuvvet sıfır olması için FL'nin yani L'ye etken sürtünme kuvvetinin F'e eşit olması gerekiyor. Peki K ne yapıyor? Durmakta. Durmaktaysa statik bir durumda o zaman statik sürtünme kuvveti cisme uygulanan kuvvet değerine eşit olacak. Yani bu 2F'de çekiliyorsa, hareket etmiyorsa sürtünme kuvveti K için 2F büyüklüğünde olmalı diyeceğiz. M ne yapıyormuş arkadaşlar? Düzgün hızlanıyormuş. Düzgün hızlanıyorsa demek ki sürtünme kuvveti burada çeken kuvvetten küçük olacak. M'ye etken sürtünme kuvveti F'ten küçüktür. O zaman M'ye etken sürtünme kuvveti küçüktür F dediğimizde bakarsak K 2F, L F, M de F'ten küçük olduğu için en büyük K. Sonra arkadaşlar L, sonra da M şeklinde bir sıralama doğru sıralamadır. K, L, M şeklinde cevabımız E seçeneği olmalı diyeceğiz. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenek serbest bırakılıyor. Kütleleri MK, ML olan cisimler ok yönünde 4 metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket ettiklerine göre MK bölü ML oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sistem serbest bırakılmış ve ok yönünde ivmeli hareket yapıyor. Demek ki ivmemiz bu yönde 4 metre bölü saniye kare ise L'nin ağırlığının bileşeni K'nın ağırlığından daha büyük olduğu için serbest bırakıldığında ok yönünde harekete geçmiş. Şimdi ağırlık yerin merkezine doğru 10 ml şiddetinde, ağırlığın bu yöndeki bileşeni de sinüs alfadan 0.6 ile çarparsak 6 ml yapar. 6 ml'nin buradaki K'nın ağırlığından yani 10 mk'dan daha büyük olduğunu söyleriz. Sisteme etkiyen net kuvvet F net eşittir M toplam çarpı A prensibinden yararlanırsak 6 ml büyük olacak 10 mk'dan. O zaman net kuvvetimiz 6 ml eksi 10 mk'dır. Toplam kütle mk artı ml çarpı A dediğimizde A'da sistemin ivmesi 4. O halde buradan sonrası matematiksel işlem 6 ml eksi 10 tane mk eşit olmalı 4 tane mk artı 4 tane ml. MK'yı bir tarafa atıyoruz. ML'yi de bir tarafa atarsak burada 2 tane ML'nin 14 tane MK'ya eşit olduğunu, MK bölü ML oranında buradan işlem yaparsak 1 bölü 7'ye eşit olduğunu gösterir. Yani cevap D seçeneği doğrudur deriz. Şekilde 4 kilogram kütleli cisim ile yatay düzlem arasındaki kinetik sürtünme katsayısı 0.1'dir. Buna göre cisimler serbest bırakıldığında ipteki gerilme kuvveti T'nin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sürtünme cisimle yüzey arasında harekete zıt yönde şu şekilde bir kuvvet uygulamış olacak. O halde sürtünme kuvvetini K çarpı N'den yararlanıp bulursak K'mız 0.1, N'imiz de ağırlığımız mg yani 40 Newton bunun ağırlığı olmuş oluyor. O halde 4 Newton şiddetinde bir sürtünme kuvvetimiz var. O zaman sürtünme kuvveti bu yönde 4 Newton şiddetinde bulduk.
Peki bunun ağırlığı da yerin merkezine doğru 70 Newton şiddetinde ise yerçekimisi 10 olduğu için bakın bu sistemde bu yönde 70 Newton, ters yönde 4 Newton var. O zaman sisteme etken net kuvvet eşittir M toplam çarpı A prensibinden yararlanırsak 70 eksi 4 eşittir toplam kütlemiz 10 çarpı pardon 11 çarpı A yapmış oluyor arkadaşlar. O buradan arkadaşlar A'yı çektiğimizde 66'yı 11'e bölersek 6 yapar. 6 metre bölü saniye karelik ivme ile bu sistem ok yönünde harekete geçer. Peki bize ip gerilmesi sorulmuş. İp gerilmesini bazen arkadaşlar işte burada 70'i görünce 70 Newton diyorlar. 70 olamaz arkadaşlar. Eğer bu cisim böyle dengede kalsa T 70 olur ama hareket ederse 70'ten daha küçük olacak şu an bu pozisyona göre. Çünkü ok yönünde hızlanması için 70'in T'den büyük olması gerekiyor. Yani T'nin 70'ten küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bulalım sayısal değeri. Nasıl bulacağız? Sistemin ivmesi sistemi oluşturan cisimlerin de ivmeleridir. Yani demek ki bu cisim aşağı yönde A ivmesiyle hızlanıyorsa lokalde F eşittir M çarpı A yazarsak 7 kilograma etkiyen net kuvvet eşittir M çarpı A diyorum. Lokal F eşittir M çarpı A da 70 aşağı yönde, T yukarı yönde, 70'in T'den büyük olması gerektiğini, cismin aşağı inmesi gerektiğini söylemiştik. O zaman 70 eksi T diyoruz. M çarpı A, 7 çarpı A'mız da 6 olduğu için 42. Buradan da arkadaşlar T'yi çekersek 28 Newton yani Giresun yapar. Cevap bundan dolayı C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sürtünmesiz eğik düzlemde X, Y, Z cisimlerine F kuvveti uygulandığında cisimler A ivmesiyle yukarı doğru hızlanıyor. Eğimli yolda paralel iplerdeki gerilme kuvvetleri T1, T2 büyüklükleri oranının hesaplanabilmesi için niceliklerinin hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? Arkadaşlar burada tabi ister yatay düzlem olsun, ister sürtünmeli olsun, ister sürtünmesiz olsun. Bunu eğik düzleme de getirdiğinizde bakın F kuvvetinin belli bir kısmını X kullandıktan sonra geriye kalanını arkadakilere aktarmış oluyor. Kim sayesinde? T1 sayesinde. T1 de Y cisminin kullandığı kuvvetten sonrasını geriye Z cismine aktarmış oluyor. O zaman burada kütleleriyle orantılı bir şekilde aslında buradaki kuvveti kullanmaya çalışıyorlar. O halde bakın T1'i bulmak istiyorsak Y ve Z'nin kütlesine ihtiyacımız var. T2'yi bulmak istiyorsak da Z'nin kütlesine ihtiyacımız var. Demek ki burada bize gerekli olan bilgi haliyle biz bu oranı bulmaya çalıştığımız için T1'in T2'ye oranı Y ile Z'nin ağırlıkları veya kütleler toplamı MY artı MZ bölü T2 de arkadaşlar MZ ile alakalı bir değer çıkmış olacak. Yani bana Y ve Z'nin kütlesi lazım. Y ve Z'nin kütlesini bildikten sonra buradaki T1 bölü T2 oranını bulabilirim. O halde cevap 3 ve 4, gerekli ve yeterli olan bilgi sadece bu ikisidir arkadaşlar.
Bunun için cevabımız C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yer çekimesi her birisi için aynı olduğundan dolayı yer çekimesine de gerek yok. F kuvvetinin sayısal değerini değiştirseniz de sonuçta kütleleriyle orantılı bir şekilde paylaşacaklar. Yani F kuvvetinin büyüklüğüne de ihtiyacımız yok. Ve burada da alfa açısı her birisi için geçerli olan bir açı olduğu için alfa açısına da ihtiyacımız olmamış oluyor. Onun için cevap C seçeneğidir diyeceğiz. Şekilde X ile Y cismi arasındaki kinetik sürtünme katsayısı 0.6 olup Y ile zemin arasında sürtünme önemsizdir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Y cisminin ivmesinin büyüklüğü 2 metre bölü saniye karedir. Arkadaşlar Y cismini etkileyen kuvvetlerden bir tanesi 28 Newton, diğeri de sürtünme kuvveti. Bu tabi sağa doğru çekildiği için sürtünme kuvveti 3 kilogram ile 5 kilogram arasında Y cismine etkime yönüyle sola doğru olmuş olacak. Yani o zaman sürtünme kuvvetini bulalım. K çarpı N'den dolayı K'mız 0.6 olarak verilmiş. N'imiz de üstteki cismin ağırlığı kadar bu zemine bir etki yapıldığı için 30 Newton şiddetinde. Buradan 18 Newton şiddetinde bir kuvvet çıktı. Yani sürtünme kuvveti 18 olduğu için Y cismi için lokal F eşittir M çarpı A yazıyorum bakın. Yazalım. 28 bu yönde çekmiş. Sürtünme kuvveti tersi yönde 18. Yani 28 eksi sürtünme kuvveti 18 eşittir M çarpı A. 5 çarpı A dediğimizde bakın 10 eşittir 5A'dan A'nın burada 2 metre bölü saniye kare olduğunu görüyoruz. Yani Y cisminin ivmesi 2'ymiş arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 18 Newton'dur. Şimdi ipteki gerilme kuvveti üstteki cisme etkileyen bir kuvvettir. Üstteki cisme etkileyen kuvvete baktığımızda bu cisim olduğu yerde kalacak. Olduğu yerde kalınca sen bu cismi sağa doğru çektiğin için, yani alttaki cismi Y'yi sağa doğru çekersek sanki üstteki cisim bunun üstünde sola doğru hareket ediyormuş gibi oluyor. Yani sürtünme kuvveti üsttekine bu yönde uygulanmış oluyor. Sürtünme kuvvetinin yönü X cismi için sağa doğru ve sürtünme kuvveti buradaki cismimiz hareket etmediğinden dolayı, olduğu yerde kaldığından dolayı ipteki gerilme kuvvetine eşit olacak. Yani Fs T'ye eşit. Biz Fs'yi biraz önce ne bulmuştuk? 18 Newton bulmuştuk. O halde burada sürtünme kuvveti T'ye eşit olduğu için T'nin 18 Newton şiddetinde olduğunu söyleriz. Doğrudur. X cisminin ivmesinin büyüklüğü 9'dur. Arkadaşlar X cisminin ivmesi yok. Neden yok? Çünkü X cismi duruyor. Biz bunu çektiğimiz halde sürtünme de bunu çekerek ipte bir gerilme kuvveti oluşturuyor. Ama cisim durduğu için net kuvvet 0. Net kuvvet 0 ise F net eşittir M çarpı A prensibine göre ivme de 0'dır. Kütlenin 0 olma ihtimali çünkü yok. Ondan dolayı da ivmesi 9 dediği için yanlış. İvmesinin 0 olması gerekiyor. Cevap bundan dolayı C seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Sürtünmenin önemsiz olduğu sistemlerde şekildeki cisimler tutulmaktadır. Cisimler şekildeki konumdan serbest bırakıldığında ağırlığı önemsiz iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T1, T2, T3 oluyor. Buna göre ip gerilme kuvvetleri T1, T2, T3 arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar her bir sistem için konuştuğumuzda buradaki ip gerilmelerini bulabilmek için cisimlerin buradaki sistemin veya cisimlerin ivmesini bilmemiz lazım. O zaman her bir düzenek için F net eşittir M toplam çarpı A prensibinden, yani temel prensipten yararlanıp ivmeleri buluyorum. İvmeye baktığımızda bu yönde harekete geçecek. Bunun ağırlığı yerin merkezine doğru 2mg şiddetinde, diğerinin ağırlığını hareket ettirme özelliği olmadığı için net kuvvetimiz 2mg oldu. Toplam kütlemiz 3m çarpı A1 dediğimizde A1'in buradan 2g bölü 3 şiddetinde olduğunu görüyoruz. Bu ipteki gerilme kuvveti her iki cisme uygulanan bir kuvvet olduğu için arkadakinden, yani M1 M kütleli cisimden yararlanmak burada daha kolay. Lokalde F eşittir M çarpı A yazıyorum. Yani arkadaki cisme etkileyen net kuvvet T1 eşittir arkadakinin kütlesi çarpı ivme. İvmemiz de 2G bölü 3 olduğu için 2mg bölü 3 şiddetinde bir ip gerilmesine ulaşmış olduk. İkinci şekle baktığımızda ağırlık yerin merkezine doğru 2mg, bunun da ağırlığının harekete zıt yönde hareketi engellemeye çalışan bir etkisi var. Net kuvvetimiz 1 mg şiddetinde ok yönünde. Toplam kütlemiz 3m çarpı A2 dediğimizde A2'miz buradan G bölü 3 şiddetinde çıkmış oldu. Bu kimin ivmesi? Her ikisinin ivmesi. İster 2m'den ister m'den yararlanıp biz burada net kuvveti, ipteki gerilme kuvvetinin pardon bulabiliriz. O zaman sağdaki 2m'den yararlanmak istiyorum bu sefer. 2mg aşağı çekiyor, T2 yukarı çekiyor. 2mg T2'den daha büyük çünkü 2m aşağı doğru hareket ediyor. O halde 2mg eksi eksi yukarı yöndeki T2 eşit olacak 2m çarpı A. 2m çarpı A'mız da G bölü 3 olduğu için 2mg'den 2mg bölü 3'ü çıkarırsak 4mg bölü 3 yapar. Yani T2 buradan 4mg bölü 3 şiddetinde bir değere sahip olmuş oldu. Son şekle baktığımızda bunun ağırlığı yerin merkezine doğru 2mg, bunun da ağırlığı yerin merkezine doğru mg şiddetinde. O zaman sisteme baktığımızda net kuvvetimiz 1 mg şiddetinde, toplam kütle 4m çarpı A3 dersem A3'ün buradan G bölü 4 olduğunu, yer çekiminin 4'te 1 olduğunu görüyoruz. Yine lokalde F eşittir M çarpı A yazarsak 2m etken net kuvvetten yararlanmak istiyorum. 2mg eksi T3 ip gerilmesi eşittir 2m çarpı A dediğimizde A'mız da G bölü 4 olduğu için burası 1 bölü 2 çıkarırsak 1,5 kalır burada arkadaşlar. T3 ip gerilmesinin de 3mg bölü 2 yani 1,5 mg olduğunu buradan söyleriz. Bakın bu 2 bölü 3, bu 4 bölü 3, bu da 1,5. 1,5, 1.333 diye devam ediyor. Bu da birden küçük bir değer olduğu için en büyük T3, sonra arkadaşlar T2, sonra T1 şeklinde sıralanır. Cevap 3, 2, 1 şeklinde E seçeneği doğrudur deriz.
Şekildeki asansör aşağı doğru 4 metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlanırken cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre cisimlerin asansöre göre ivmelerin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bağıl bir ivme soruluyor. Asansöre göre ivme soruluyor. Bir kere yer çekim ivmesi yerin merkezine doğru G şiddetinde. O da 10 metre bölü saniye kareye eşit. Yine asansörümüz de aşağı doğru dörtlük bir ivmeyle hareket ederse, hızlanırsa eylemsizlik prensibinden dolayı ne olacak arkadaşlar? Burada birbirlerine göre bağıl ivmeleri 6 metre bölü saniye kare olmuş olacak. Yani buradaki ivme 6 ise 6 kere 8 48, yani bunun ağırlığını 48 Newton şiddetinde düşünüyoruz. Yine 2 kere 6 12 olduğu için bunun ağırlığını da 12 Newton şiddetinde düşüneceğiz. Ve buradan sisteme etkiyen net kuvvet asansörün içerisi için yazıyorum. M toplam çarpı A üssü dersem bu yönde 48 var, ters yönde 12 var. 48 daha büyük olduğu için 48 eksi 12 eşittir toplam kütle 10 çarpı A üssü dersem A üssünü çektiğimizde 36 bölü 10'dan dolayı 3.6 metre bölü saniye karelik bir ivmeye sahip olur. Ve buradan dolayı da asansöre göre ivmelerin büyüklüğü 3.6, yani A seçeneği doğru cevap olmalı deriz. Ağırlığı önemsiz ip ile oluşturulan sistemde KL cisimlerin kütleleri sırasıyla 2ML ve ML'dir. 2M ve ML'dir. Sistem serbest bırakıldığında ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 1,5 mg oluyor. Buna göre L cisminin kütlesi ML nedir şeklinde sorulmuş. M cinsinden cevap isteniyor. Sürtünmelerde önemsiz. Arkadaşlar aynı ipteki gerilme kuvveti aynı ikisinden burası 1,5 mg ise buranın da 1,5 mg olması gerekiyor. L'nin ağırlığı yerin merkezine doğru 2 mg şiddetinde. O zaman K'ya etkiyen net kuvvet aşağı yönde olduğu için aşağı yönde K cismi hızlanacak. O zaman L'nin de yukarı yönde hızlanması gerekiyor. K'ya etkiyen net kuvvetten lokal F eşittir M çarpı A yazalım. 2 mg 1,5 mg'yi çıkarırsak aşağı yönde net kuvvetimiz yarım mg çıktı K için. M 2M kütlesine sahip çarpı A dediğimizde buradan A'sını arkadaşlar G bölü 4 şiddetinde bulduk. Bu ivme ayrıyeten sistemin ivmesi hem de L'nin ivmesi olacak. O zaman L de yukarı yönde A ivmesiyle hızlanıyorsa aşağı yönde bunun ağırlığı ML çarpı G var. Yukarı yönde 3mg bölü 2 var. O zaman net kuvvetimiz 3mg bölü 2'den ML çarpı G'yi çıkarıyorum. O da neye eşit? ML çarpı A. Lokal F eşittir M çarpı A'dan ML çarpı A. A'mız da G bölü 4. Şimdi bu eksi 1 diğer tarafa atarsak artı 1 olarak geçer. 3 mg bölü 2 eşittir. 1 ile 1 bölü 4'ü toplarsak 5 bölü 4 yapar arkadaşlar. 1 artı 1 bölü 4 5 bölü 4. Evet. 5 bölü 4 ne yaptı? M, L çarpı G yaptı. G'leri sallayalım arkadaşlar. Şu 2 ile de sadeleştirme yapalım. Şuraya 2 diyelim. Hop 6M bölü 5 eşittir. Burada ML kütlesi olmuş oldu. Yani cevabımız buradan E seçeneği doğru çıkar deriz.